Gene kabul etmiyor. Bu sefer sadece annem değil, yengem, teyzem, anneannem.
Allah Allah. Ah.
Yani bunların hepsi...
Yani onlara ulaşmaya çalıştın defalarca.
Kız Sultan.
Evet, anneme ulaşmaya çalışıyorum.
Görürsün mü ki ne dramlar yaşanır kızım.
Yengem çıkıyor, Avusturya'dan gelmiş. Annen yok diyor, öldü diyor, Almanya'ya gitti diyor.
Ee, ne aileler parça parça parçalanır ahan da işte.
Yani ben annemle irtibat kurmak istiyorum.
Aman be ana ya. Bizim derdimiz kendimize yetmezmiş gibi.
Bu sefer yengem çıkıyor.
Bir de bunları izleyip
Yengem artık tehdit ediyor
Üf
dertleniriz ya.
beni.
be.
Kapım, kapımıza gelme diyor, seni öldürürüz, seni yakarız
<clears throat>
Ne var ulan?
diyor.
Şey, müsaade varsa bir maruzatım olacaktı abla.
Buyur söyle, seni dinlerim.
Kız, kızmayacaksın ama.
Yok. Ne? Lan ben. Pembe. Bir şeye kızmayacağım. Mümkün müdür lan bu? Ama sen haydi gene söyle.
Şey, ben derim ki bu akşam Allah'ın emri peygamberin kavliyle Fatoş istemeye gidelim mi be abla?
Ne dersin? Sen ne dersin şimdi? Sen ne dersin? Şimdi şimdi Allah'ın emriyle seni bir güzel döveyim sonrasına sonra dur kız. Çık kızım çekil şuradan kız dur. Demek sen Yunus'un kızını istersin ha. Sana al Yunus'un kızını sana al lan.
Ya ana dur be, delirdin mi?
Kız ben sana karışma derim kız sen bana.
Ya vurma garip ana.
Ya vurma ya.
Üf, sizin aklınız alır mı? Ben gideceğim de Ayyaş Yunus'un kızını sana alacağım. Tövbe tövbe.
Bana ne ya?
Üf.
Ben artık evlenmek isterim.
Senin başına mı vurdu ha? Evlenip ne yapacaksın? Ahan da işte kadın programlarını izlemez misin? Herkes evlendiğine bin pişman kotur orada.
Bana ne onlardan ya? Ben Fatoş'la mutlu olacağım kardeşim.
Ay Fatoş der, Fatoş der, Fatoş der be.
Ay Selim dayı haklı ana.
Haklı be. İstemeyeceksin ulan Fatoş'u o kadar. Boşuna nefesinizi tüketmeyin ha. Kız çekil ha.
Kız ana bir dakika. Hem bak Fatoş bizim eve gelirse eve daha çok para girer.
E, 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 e.
Daha sözlükten kazandığı bütün parayı da sen alırsın.
Ay canım benim be. Kız şunu daha evvel niye söylemedin? Boşuna ben olanın başını kırdım. Kurban olsun ablası. Canım. Ulan öpeyim de geçsin. Ay acımadı değil mi canım? E haydi ne durursunuz? Gidelim de kızı isteyelim.
Kız ana dinin imanın para değil mi? Parayı duyunca nasıl da fikrin değişti?
Kız tövbe de. Vallahi bak ben parasında değilim. İsterim ki bu Selim canım benim sevdiğine kavuşsun ha. Kız Fatoş'un payına iyi para düşer miydi? Ne kadar düşerdi mesela? E? Ne gülersiniz ulan? Benimki sadece meraktır ha. Zaten insanın başına ne gelirse değil mi oğlum meraktan gene meraktan gelirmiş derler.
Bilirim bilirim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oo, afeti devran Pembe Hanım. Siz bu evin yolunu bilir miydiniz be?
Yunus'cum, eks aşkım. Senin de bildiğin gibi biz şükür yol yoldan biliriz ha. Hem bu mahalledeki bütün yollarda döner dolaşır bu eve çıkar.
Yalakalık yapmaya başladığına göre kesin bir şey isteyecek. Na şuraya yazıyorum.
Ya dalga geçmeyin gacıyla. Buyur Pembe gel otur şöyle. Ay.
Sağ ol canım benim. Sağ ol canım.
Bir, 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 bir.
Eh,
Gitti milyarlık mobil.
bu her zaman olmuyor canım.
Aa! Bu bizim sultanı istediğimiz lokum. Ay üstelik içinde beş tane de eksiktir aman.
Pembe gacısı Muharrem'den cimri be. Lokuma para verir mi hiç?
Yok be vallahi yeni aldık. Lan ben size lokumun kağıdını değiştirin yoksa çakarlar demedim mi?
Unuttum vallahi abla.
Lokum zıkkımlanmaktan fırsat bulamadım desene lan hindi.
Ee, öt bakalım dişi terminatör. Niye geldin?
Yunus'cum bak canım ex aşkım. Şimdi biz deriz ki Allah'ın emri peygamberin kavliyle e, e, Ferhat'ı sultana sıpası ne aklımı karıştırsın sen benim be başka bir şey diyecektim.
Ferhat'ı Sultan'ı istersiniz ha? Hemen kızma be Pembe abla ya. Of. Belki arada kazayla biz de çıkarız dedim. <laughs>
Ferhat'ı sultana değil. Fatoş'u Selim'e isteriz.
Oldu. Sarayım mı yoksa burada mı alırsınız?
Lan dalga geçme sen. Verir misin, vermez misin onu söyle.
Veririm. Veririm vermesine ama...
Aması nedir lan?
Ama bir şartım var.
Şartın mı vardır? Nedir lan senin şartın?
Sen de Sultan'ı Ferhat'a verirsen veririm.
Allah yaşa be baba. <laughs>
Ee, lan bana bak. Sen öyle zor bir şey istersin ki Avrupa Birliği bile Türkiye'de böyle zor bir şey istememiştir değil mi canım?
İşine gelirse al Fatoş'u, hmm. ver Sultan'ı.
Veririm ben sana. Alır mısın? Deyip geçme canım, ileride lazım olur.
Aman bir ana.
Ee,
O zaman ben de Fatoş'u vermem.
Heh.
Sen kızını benim oğluma vermezsin de ben niye kızımı senin kardeşine vereyim?
Vermez.
lan sen gözünü aç da bak. Şu benim kaynet güzeli kızımla senin bu kavun güzeli kızın aynı değerde midir? Bu ikisi iç takas yapılır mı?
Aa! Ay cadı karı ne olacak?
Takas yapılamaz diyorsun yani. Tamam. Üstüne bir de plastik leğenle mandal takımı vereyim, fit olalım. Ne dersin Pembe?
Sana. Önde gideni derim sana. Kırarım seni kafacağızını. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yapma Pembe.
Ha?
Ulan Pokemon
Ee?
Durun be ama ben durun yapmayın.
kılıklı karı.
Ya.
Ha? Elimde kalacağım lan. Ha?
Yapma yapma Pembe abla yapma ya yapma.
Bırak.
Aa, ya lan Selim komisere karışıyorsun lan.
Gene mi siz be? He? Gene mi siz?
Aşk olsun komiserim. Bizi gördüğünüzde hiç sevinmemiş gibisiniz. Şahsen çok alınırım ha.
Ne demek? Çok sevindim sizi gördüğüme.
Ee,
Zaten hasretinizden yanıp tutuşuyordum. İyi ki geldiniz.
Ha şöyle. Ben bilirim bizi çok sevdiğini. Ben sevinmeyecek adam mıyım?
Dalga mı geçiyorsun be? Niye kavga ettiniz?
İznin olursa orasını da ben anlatayım.
Anlat kız ana.
Şimdi komiserim biz bu dangalağın evindeydik.
Burada dangalak Yunus mu oluyor?
Vallahi helal olsun. Dangalak deyince nasıl da şıp diye bildiniz. Gerçi hemen anlaşılmayacak gibi değildir bu dangalak.
Cadı karı, dişi terminatör.
Ee, sulandırmayın bunu be.
Geç be.
Anlatın.
Şimdi lafın yekini şudur komiserim. Pembe ablalar bizim Fatoş'u Selim'e istediler. Kıyamet de ondan koptu he.
Kardeşim, Sultan'ı Ferhat'a isterken çıkan kavgalar yetmedi de... şimdi de Selim'le Fatoş'un kavgası mı başlıyor? Ulan kurtuluş yok mu sizden be?
Ah, <laughs> Da Aliş'le Ayşe var komiserim.
Hı?
Onları evlendirmek için de inşallah kavga edip size geleceğiz. <laughs> İnşallah.
He.
İnşallah.
İnşallah.
Hakikaten bu kabus kolay kolay bitmeyecek galiba. Çıkın lan dışarı! Çıkın! Defolun! Defolun hadi!
Baş üstüne
Hadi!
Komiserim hayırlı işler.
Hayırlı vazifeler komiserim.
Çek!
komiserim, affedersiniz. Bana bir şey sorabilir misiniz?
Ne demek?
Hani hep ben size sorardım ya. Şimdi siz bana sorun.
Hayır, sormuyorum.
O zaman ben size bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Teşekkür ederim.